Değerli arkadaşlar, bu sayfamızda da sizlerle üçüncü çoğul şahıs üzerinde duracağız. Daha önce öğrendiğimiz konu wer ist das? Bu kimdir? Das ist Zuhal Olcay. Bu Zuhal Olcay'dır ya da bu Zuhal Olcay. Und wer ist das? Bu kimdir? Das ist Bülent Ortaçgil. Ama burada yazdığımız wer ist das değil, wer sind das? Bunlar kimler ya da bunlar kimlerdir? Das sind, das sind Bülent Ortaçgil und Zuhal Olcay. Yani üçüncü çoğul şahıstan bahsediyoruz, onlardan bahsediyoruz. Onlar yine küçük sie ancak fiil E N takısı alır. Woher kommen sie? Onlar nereden geliyorlar? Buradaki onlar üçüncü çoğul şahıs. Eğer nezaket olsaydı woher kommen sie tek kişiye söylüyor olacaktık ve karşımızda bir kişi olacaktı ve sie büyük harfle yazılacaktı. Ama burada woher kommen sie küçük harfle yazıyoruz ve E N takısı veriyoruz. Dolayısıyla onlardan bahsediyoruz. Sie kommen aus der Türkei. Sie, onlar Türkiye'den geliyorlar. Wo wohnen sie? Onlar nerede oturuyorlar? Sie wohnen in Istanbul. Onlar İstanbul'da oturuyorlar. Was sprechen sie? Sie sprechen Türkisch und Russisch. Şimdi buradaki soru kalıpları aynı ilk konularda öğrendiğimiz gibi wie heißt du? Adın ne? Wie heißen Sie? Adınız ne? Ancak aynı eki almasına rağmen diğerinde sie'yi büyük yazıyorduk. Burada ise sie'yi küçük yazıyoruz ve bahsettiğimiz kişi üçüncü çoğul şahıs. Buna dikkat ediyoruz. Tekrar edelim. Das sind Bülent Ortaçgil und Zuhal Olcay. Sie, er und sie. Yani sie kommen aus der Türkei. Sie wohnen in Istanbul. Sie sprechen Türkisch und Russisch. Şimdi arkadaşlar fiillere şöyle bir bakıyoruz. Şu ana kadar öğrendiğimiz fiiller arasında heißen, kommen, sprechen ve sein var. Bu sein daha sonra konu olarak işleyeceğiz. Olmak fiili yani to be fiili. Heißen, ich heiße, du heißt, er oder sie heißt. Ben, sen, o. Burası birinci tekil, ikinci tekil ve üçüncü tekil şahıs. Ve dikkat ediyoruz, ich'lerde hep E takısı veriyoruz fiile. Ama du'larda ise S T takısı veriyoruz. Burada bir S gözükmüyor çünkü bunun içinde bir sert S'miz daha var. Er ya da sie yani üçüncü tekil şahıslarda ise T takısı veriyoruz. Er heißt, er kommt, er spricht. Bir de bizim nezaket sie'miz vardı. Siz anlamında wie heißen Sie, adınız ne şeklinde, woher kommen Sie, nereden geliyorsunuz şeklinde. Onlar da fiile E N takısını veriyordu.
Şöyle bakacak olursak önceki cümlelerimizden bir tanesi Das ist Fatih Terim. Bu Fatih Terim'dir. Üçüncü tekil şahıs. Er kommt aus Adana. Er kommt aus Adana. Er spricht Türkisch und Italienisch. Er spricht Türkisch und Italienisch. Artık bundan sonra er spreche, er sprichst, er sprechen gibi kalıp kullanmıyoruz. Er spricht, er kommt, er heißt. Ama ich varsa ich heiße, ich komme, ich spreche. Lütfen bunlara çok dikkat ediyoruz. Şimdi arkadaşlar soru kalıpları öğrenmiştik. İlk öğrendiğimiz soru kalıbı Wie heißt du? Wie heißen Sie? Evet. Senin adın ne ve sizin adınız ne? Ich heiße Ünal. Burada özellikle kişi zamirlerini beyazla işaretledik. Ekleri, e, fiil eklerini beyazla işaretledik. Daha rahat görmeniz için. Şimdi üçüncü tekil şahıs soracağımız zaman Wie heißt er? Onun adı ne? Wie heißt sie? Onun adı ne? Burada er erkekten bahsediyoruz. Burada bayandan. Er heißt Buğra. Onun adı Buğra. Ama sie heißt Ceren. Onun adı Ceren. Woher kommst du? Woher kommen Sie? Sen nereden geliyorsun? Siz nereden geliyorsunuz? Cevabımız ich komme aus der Türkei. Woher kommt er? O nereden geliyor? Woher kommt sie? O nereden geliyor? Türkçe'de bu fark etmiyor ama Almanca'da er dediğimize göre erkekten, sie dediğimize göre bayandan bahsediyoruz. Er kommt aus der Türkei. Sie kommt aus Korea. Was sprichst du? Was sprechen Sie? Ne konuşuyorsun? Ne konuşuyorsunuz? Ich spreche Deutsch und Russisch. Ben Almanca ve Rusça konuşuyorum. Was spricht er? O ne konuşuyor? Was spricht sie? O ne konuşuyor? Er spricht Spanisch. Sie spricht Englisch und Japanisch. Değerli arkadaşlar, ilk ünitemizin sonlarına doğru geliyoruz. Burada e, bir şeye daha değinmek istiyorum. E, tabii ki Türkçe düşünmeden bir şey kullanmamız mümkün değil. Elbette ki fiilin ne olduğunu ya da isim hangi anlam olduğunu Türkçe düşüneceğiz. Ama yapıda Türkçe düşünemeyiz. Yapıda Almanca soru yapısı bellidir arkadaşlar. Önce sorumuz wo, sonra fiilimiz, ondan sonra da kişi zamiri.
Wo du wohnst olamaz. Dolayısıyla biz bunu alışkanlık haline getireceğiz. Wo wohnst du? Wie heißt du? Woher kommst du? Was sprichst du? Burada Türkçe düşünmemize gerek yok. Yapıyı alışkanlık haline getireceğiz. Cevaplarımızda ise önce kişi zamiri ich, sonra fiilimiz ich wohne ya da ich komme, ich arbeite şeklinde olacak. Bu konuda çok dikkat edeceğiz. Çalışmanızda kolaylıklar diliyorum arkadaşlar.